Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de iyiyim abi. Bugün Fall Guys'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Lütfen Fall Guys'ın daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın abi. Ve kesinlikle kesinlikle yorumda atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum ve tek tek cevaplıyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için değerli diyorum. Ve oyunuma devam ediyorum arkadaşlar. İşte buradan mesela space'e basarak geçseydim daha iyiydi. Ama tabii ki de geçmeyi bıraktım. Geçemedim ve zaten sonuna gelmiştim abi. Hop kafam kafam. Hemen şuradan geçiyoruz. Birazdan sağdan top gelecek. Sola geçiyoruz. Tamam. Şimdi buradan buraya atlıyorum abi. Şak. Hadi bakalım. Şak. Tamam, burası basit abi. Az önce buradan mesela geçmeye çalıştım. Yere yapıştım abi. Sıkıştım. Bunların altına sıkıştım ve yapamadım abi o yüzden. Neyse, sıkıntı yok abi. Devam. Arkamıza kaç kişi var acaba arkamızda, ben merak ettim. Şöyle çıkıyorum hop. Şuradan da aha az daha vuruyordu top bana. Allah 7 GS ya, hadi bakayım. Hot dog 7 GS hot dog. Koş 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 koş. Hadi bakalım oğlum. Şurada arkama bakayım da kaç kişi var. Hop dur bir dakika. Wow, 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 wow. Gel buraya, gel gel gel. El salla Hakan. Hop tamam. Lan itme lan itme. Lan şerefsiz itti beni ya. Şerefsiz ya. Niye itiyorsun? Ben ne güzel orada izlemeye devam edecektim. Neyse sıkıntı yok. Bu yapamadı. Kesin. Yapamazsın sen. Dedim bak. <laughs> Nereden bildin? Şu anda 43 kişi kaldık abi. Sıkıntı yok. Alacağız. Yavaş yavaş abi. Ağırdan ağırdan. Bitireceğiz oyunu. Bakalım final round'u görebileceğiz mi abi? İlk videoda gördüğümüzü sanmıyorum. Evet, ilk videoda final round'u görmedik sanırsam. 2 ya da 3'ü gördük ya da 4'ü gördük abi hatırladığım kadarıyla. Neyse, Gate Crash'i de yaparız abi. Gate Crash de bu map de kolay yani. Bu map'in ismi Gate Crash bu arada. Görmeyenler için söyleyeyim. Kolay ya bu haritada. %100 yaparız bunu. <clears throat> Konuşamıyorum ya. 30 kişi istiyormuş abi. Tamam, sıkıntı yok. Ortadan gideyim ben. O kapı kapanmaz. Hop. Tamamdır. Son anda atladık vallahi. Hemen şuraya da geçeyim. Açılacak birazdan burası. Hop. Şak. Hadi bakayım. Var. Hep son anda geçiyoruz. Şuraya da geçebilir miyim? Evet, geçemedim. Açıl açıl. Heh, tamam. Koş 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 koş. Hadi bakayım. Şurası açılsın hemen. Açıl açıl. Niye? Niye sol taraf önce açılıyor lan? Niye açılmadı bu taraf? Hemen gidiyorum. 30 kişinin arasında mıyız? Evet, arasındayız. Tamam, her türlü geçtik o zaman. Hop. Hadi bakayım. Şuradan hemen sol kapıyı açayım ben. Sol kapıdan adama bak, birinci oldu, gördünüz mü? Ne ara gitmiş o kadar. Hop şak. Lan o adam düştü, gördünüz mü? Az daha ben de düşüyordum abi. Hop. Kafamızı attık ve girişimizi yaptık. Şimdi abi 3. bölümdeyiz. Hadi bakalım. İnşallah geçerim. Bu map bize parkurlar geliyor abi önümüzden. Zıplıyorsunuz falan filan arkadaşlar orada. Burası da zor bir şey. Burası bayağı bir zor. 27 kişi bir de çok fazla kişi burası için ya. Gerçekten diyorum. 27 kişi gerçekten çok fazla kişi burası. Kolay ya. Mesela az önce gelenlerin arkadaşlar kapananı var. Kapandığı zaman asla çıkamıyorsunuz ve yere düşüyorsunuz abi. Eğleniyorsunuz. Şimdi bir tane daha örnek gösteririm gelirse. Bunlar kolay ya. <clears throat> Bunlar her türlü kolay abi.
Ses tellerim. Heh, bakın mesela şu an 5 tane geldi ya, bunlar kapanıyor abi. Arasında kalıyorsunuz ve bir daha asla çıkamıyorsunuz arasında kaldığınız zaman. Çok sıkıntı bir şey o da ya. Ama gelmez büyük ihtimal ya. Bir de şerefsizler beni niye tutuyorsunuz? Gelin lan buraya. Gelin ben de biraz sizi tutayım. Gel gel. Şerrolar sizi ya. Bunların kapağına işte. Bunlar falan kapanıyor arkadaşlar. Sıkışıyorsunuz arada ve yere yapışıyorsunuz. Zor oyun bu da. Neyse bir dakika kaldı. Geçeriz her türlü ya. Sanırsam geçeriz ama hala bir kişi düşmedi. Çok sıkıntılı olacak. Gerçekten çok sıkıntılı olacak burası. %100 eminim. 25 kişi kaldık. İyi. 25 pardon 2 kişi düştü. 25 kişi kalmadık. Burada 27 elenen belirliyor. Pardon. Şöyle bir atlayalım hop. 27 kişi elenmesi lazım kazanmak için. 30 saniye kaldı abi. 30 saniyede geçeriz her türlü artık ya sanırsam. Her türlü geçeriz. Bunlar kolay mesela. Üstünden atlıyorsunuz direkt. Basit şeyler. Bakın o kadar yoğunluk var ki. Burada bayağı bir kişi eğlenir, eğlenir ya. Bayağı fazla. Aa bak buraya koşana kadar hop. Hadi bakayım. Tamam. Şuradan da hop. Hadi bakayım. Tamam. Çok güzel. Evet. En zor. Ay arada kalacağız arkadaşlar burada. Burada %100 herkes eğlenir büyük ihtimal ha. Baksanıza şuraya. Çünkü adamlar birbirlerine çarpıyorlar ya. Çok sıkıntı mesela. İleri gidebilsem gideceğim de gidemiyorum ileri de. Bırakın lan beni ileri gideyim. Aha. Ah düşüyordum az kalsın. Aha. Aha gidiyorum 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 gidiyorum. Hayır. Yes be. 0 saniyede. 20 kişi eğlendi gördünüz mü? 20 kişi eğlendi ve son saniyede ben kurtardım kıçımı. Vallahi kurtardım. Bakalım kaç kişi kalmışız? 8 kişi kalmışız abi. Tamam, sıkıntı yok. Ve buradan bir beklenti team oyunu kuyruk kapmaca gelir büyük ihtimal belki. Ya da halka oyunu falan filan. Hangi? Evet, futbol maçı geldi abi. Hadi bakalım. Futbol maçı. Hadi bakalım abi. 4. bölümdeyiz, inşallah final roundu görürüz diyorum. Hakan Unique final roundu gör lütfen. Lütfen gör. Lütfen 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 lütfen. Şöyle bir kafa atayım şu topa hemen. Hop şak. Evet. Gol. Gol giriyor. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Gol giriyor. Giriyor mu o gol? Giriyor mu? Ve gol. Evet. Hemen bu topu da ayarlayalım. Şöyle şak diye vuruyorum. Vuramıyorum. Neyse sıkıntı yok. Şöyle vurayım. Bu gol girer ya. Aa bir tane daha gol geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Aa gelmedi lan. Hemen o topa bir kafa atayım ben. Gel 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 gel. Hop şak. Hadi. Hadi gol. Ya abi Hakan Unique'in gücü bu. 2-0 yaptım maçı. Maçı 2-0 yapıyorum ya. Ben var ya çok iyi bir oyuncuyum. Şak. Evet çok kötü oyuncuymuşum. <laughs> Çok kötü oyuncuymuşum. Hop, vurun abi oraya. Çok güzel. Tamam ben şu topu almaya gidiyorum. Ya da almayayım. Ya da alayım. <laughs> Gidiyorum abi şöyle. Vur bana. Bak şimdi arkadaşlar çat diye bu da gol. Çat. Bakıyoruz. Evet gol. Bu kadar. Aha. Gol değil. Aa gol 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 gol. İşte bu abi. Bak 3-0 yaptım ya. Yani 3-0 yaptım artık. Yani bir tebrik bekliyorum sizden arkadaşlar. Tebrik bekliyorum. Şunu da atalım. 4-0 yapalım. Vur abi. Evet çok güzel vurdum. Vuramadık. Yani neyse şu topu Yeter lan, bırakın artık beni sarılar. Gol giriyor lan. Neyse girmez, bizimkiler tutar onu diyorum ve buraya çat. Bunu atarız ya, 4-0 olur. Bizimkiler ne yapıyor lan orada? İnşallah gol atmaz bunlar. 3-0 biter maç, hadi bakalım. Şak. 50 saniye var artık, imkansız abi. Bu kadar net konuş. Top nerede? Ha. İki tane topumuz burada. Oha lan girecek. Adamlar 3-2 yapmasınlar bir anda. Şak, tamam ben bunu 4-0 yaparım şimdi. Hadi bakalım. Oo fuck yeah. Gördünüz mü fake'i arkadaşlar? Arasından geçirdim iki kişinin. Tuttum. <laughs> Hadi 4-0. Ya. Tamam bu sefer 4-0. Şak. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah girmez. Tamam bitti maç arkadaşlar. Her türlü bitti bitti bitti. Vurun topa, evet. Toplar çarpışıyor. Çok güzel. Hakan Unique sunucu oluyor artık. Vurun abi, 4-0 yapın şunu be. 4-0 yapın şunu. Hop. Evet Hakan çok güzel oynuyorsun. Kendi kalene atmak da yani. Şak. Oh aha. Şuradan bir tane daha vurayım. Ah be tamam girmez. Tamam bitti bitti arkadaşlar. Her türlü bitti maç diyorum. Ve final roundu görüyoruz abi. Hadi bitsin. Hadi. Ay, gel lan buraya, tutuyorum seni. Gel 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 gel. Çakal herif seni. Çakal çakal. Ve maç bitti arkadaşlar. Final round'a gidiyoruz. Final round'u kazanırız herhalde. İnşallah kazanırım. Evet arkadaşlar, final round'a geldik. Şu anda Jump Showdown, bu en nefret ettiğim final round'a birkaç kez geldim. Ve en nefret ettiğim oyunlardan birisi. Neden? Çünkü altımız kırılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu altlar kırılıyor. Ve burayı bitirmek biraz zor abi. Diğer oyun yani herkesin şansına var ya. Bu oyun şans oyunu bence. Çünkü zor bir oyun. Altımız kırılıyor. Bakın bak titriyor ve hemen kaçıyorum yan tarafa. Şöyle zıplayalım. Şu tarafa diye. Şurası da kırılmadı şimdi. <laughs> Evet yan taraf kırılıyor. Tamam. Zıplayalım. Gel abi. Tamam birinci oluruz artık. Hadi Allah'ım lütfen birinci olalım. Lütfen hiç birinci olmadım ya. Hadi Allah'ım hadi. Hoppa hadi bakayım. Aha karşı taraf tamamen kırıldı, döküldü. Yok karşı tarafta bir tane kaldı. Hadi Allah'ım inşallah kazanırım. Lütfen. Aha altın kırılıyor, kaç abi. Gel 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 atlayayım şuradan. Hoppa tamam. Kolay. Kolay oyun ya. Harbiden kolay oyun. Cidden kolay oyun. Yaparız. Aha altımı. Aha tek kişilik yerde kalıyoruz. Aha çok sıkıntılı bir yer. Nasıl geçeceğim oradan? Hop. Şak. Ye. Aa birinci oldum. Birinci oldum. Yok artık, ilk defa birinci oluyorum arkadaşlar. Allah'ım yarabbim ben ne yapıyorum Hakan Unique, sen ne yaptın? Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere Fall Guy 1796 winner. I am winner. Ben winner'ım. <laughs> Ben kazandım. Ben kazandım arkadaşlar. Ve videonun burada sonuna geliyorum arkadaşlar. Videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız Fall Guys videonun, lütfen video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.